Merhabalar sevgili Yıldız Günlüğüm takipçileri. Bugünkü videomda size Merkür'den ve yakın zamanda gerçekleşecek Merkür geri hareketinden bahsetmek istiyorum. Öncelikle Merkür gezegeni astrolojide neyi ifade eder? Bundan bahsedelim ve daha sonra aslında bu Merkür'ün geri hareketi bizleri nasıl etkileyecek? Bireysel bazda özellikle yükselen burca göre haritamızda hangi alanlar daha çok etkilenecek ve nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Hep beraber bu videoda bunları tek tek size anlatmak istiyorum. Merkür öncelikle astrolojide neyi ifade eder? Merkür iletişimin gezegenidir baktığımızda ve bizim bir kişinin kendini ifade ediş tarzı, kendini karşısındakine nasıl aktarıyor, aynı zamanda zihninden geçen düşünceler nasıl şekilleniyor, nasıl bir zekaya sahibiz, aktif bir zihnimiz mi var yoksa birazcık daha düşünmeye mi odaklı bir çalışan zihnimiz var. Bunları gösteren gezegen astroloji haritamızda, yani doğum haritamızda Merkür'dür. Yani baktığımızda bu anlamda aslında çok önemli bir gezegen. Çünkü bir kişideki pırıltının, zekanın en önemli göstergesi aslında o kişinin doğum haritasındaki Merkür'ün bulunduğu konum, yaptığı açılar, bulunduğu ev ve gücüdür. Ve Merkür gezegeni yakın zamanda, ne zaman? 29 Mayıs ve 23 Haziran arasında geri hareket yapacak. Ve bu İkizler Burcu'nda olacak bu geri hareket. Yani bir anlamda aslında çok önemli bir astrolojik olay. Ama size tabii ki şunu söylemek isterim. Birazcık böyle popüler astrolojide Merkür'ün geri hareketinin çok abartıldığını düşünüyorum. Hepimiz sanki böyle başımıza bir felaket gelecekmişiz gibi bir strese giriyoruz. Kesinlikle böyle düşünmeyin. Öncelikle onu söyleyeyim. Merkür gezegeni zaten baktığımızda yılda 3 kez geri hareket yapıyor. Yaklaşık 22 günlük bir süreç içinde. Tabii ki bir takım zorlanacağımız konular var. Belki bir takım aksaklıklar yaşayacağız. Birazdan bunlardan bahsedeceğim. Ama bu bir felaket değil. Hiçbir şekilde Satürn değil Merkür. Bu anlamda aslında bunu çok abartmayıp, yani başıma felaket gelecekmiş gibi kesinlikle algılamayıp, şimdi biraz daha anlatacağım hangi konulara dikkat etmeliyiz. Şimdi Merkür geri hareket yaptığında nelere dikkat etmeliyiz? Öncelikle bu Merkür'ün geri hareketinin İkizler Burcu'nda olduğunu söyledim az önce. 23 Haziran'a kadar, 29 Mayıs 23 Haziran arasında Merkür İkizler Burcu'nda geri hareket yapacak. Bu ne demek? Demek ki İkizler Burcu da iletişimin ana gösterge burcu. Bu anlamda zaten özellikle demek ki 29 Mayıs'tan 23 Haziran'a kadar olan süreçte biraz etrafta çok fazla asılsız bilgiler, yanlış bir bilgi akışı söz konusu olabilir. Baktığımızda Çok fazla bir yoğun dedikodu anının içinde kendimizi hissedebiliriz ve karşımızdakine kendimizi ifade ederken önemli aksaklıklar yaşayabiliriz. Yani bir takım iletişim kazaları çok çok daha bariz bir şekilde bu Merkür Retrosu'nda gözükecektir. Yani Merkür çünkü farklı burçlarda geri hareket yapıyor ama bu sefer iletişimin ana burcunda, yani İkizler Burcu'nda geri hareket yaptığı için iletişim konusunda sıkıntı yaşamamız çok muhtemel. Eşimizle, ortağımızla, kızımızla, çocuğumuzla ya da yöneticimizle bu anlamda birazcık da tansiyonu yükseltmemek çok mantıklı olacaktır. 29 Mayıs 23 Haziran arasında başımıza gelen olayları, iletişim kazalarının üstünde çok durmadan, tansiyonu yükseltmeden karşılıklı anlayış göstermemiz önemli bu doğrultuda. Onun dışında Merkür gezegeni İkizler Burcu'nda özellikle geri hareket yaptığı için yanlış bilgiler yanlış kişilere gidebilir arkadaşlar. Bakın bunun altını çok önemli bir şekilde çizmek istiyorum. Çünkü yani birine bir mail atmayı düşünürsünüz fakat yanlış kişiye atmışsınız. Veya WhatsApp mesajınız yanlış kişiye gitmiş. Böyle şeyler çok hani görünme olasılığı yüksek. Ne zaman? 29 Mayıs ve 23 Haziran arasında. Özellikle dikkat ediyoruz. Yani yanlış kişilere yanlış şeyler gitme konusunda dikkatli olalım. Onun dışında bir mesela çalışmamız, bir dosya üzerinde çalışıyoruz. Kaydettik sanıyoruz ama aslında kaydetmemişiz. Bilgiler uçtu gitti. Yani bir bilgi kirliliği, bilginin kaybolması gibi şeylere maruz kalabiliriz. O yüzden dikkat edelim. Elektronik cihazlarla çalışırken, bilgisayarımızda çalışırken yedekleyelim çalışmalarımızı. Özellikle tavsiye ediyorum. Ne zaman? 29 Mayıs ve 23 Haziran arasında buna çok dikkat edelim. Onun dışında sosyal medya hepimiz kullanıyoruz. Hepimiz çok düşkünüz. Bu Merkür'ün geri hareketi esnasında bir takım böyle hırsızlıklar özellikle sosyal medya alanında söz konusu olabilir. Instagram hesaplarınız, Facebook hesaplarınız, yani size gelen değişik mesajlara, bu anlamda maillere, linklere tıklarken çok dikkatli olun. Özellikle bu Merkür'ün geri hareketinde bu şekilde bilginin çalınması, çünkü İkizler Burcu'nda geri hareket yapıyor az önce söylediğim gibi. Bilginin çalınması, sosyal medya hesapları ile ilgili bir takım sıkıntılı durumlar, hacklenmesi gibi şeylere maruz kalabiliriz. Bunların başımıza gelmemesi için çok daha ihtiyatlı davranalım sosyal medya hesaplarımızı da kullanırken. Evet, onun dışında İkizler Burcu'ndan bağımsız Merkür geri hareket yaparken hangi burçta olursa olsun nelere dikkat ediyoruz? Şimdi özellikle bunun altını çizmek istiyorum. Merkür geri hareket yaparken yeni işlere girişmiyoruz, projelere başlamıyoruz, yeni projelere başlamıyoruz. Bunlar için kesinlikle iyi bir zaman değil. Önemli imzalar atmıyoruz, önemli sözleşmeler yapmıyoruz, anlaşmalar yapmıyoruz. Eğer ki tabii bu yani yeni iş, yeni diyorum, altını çiziyorum. Önceden görüşmüş olduğunuz bir takım konular varsa tabii ki bunları ilerletebilirsiniz. Tabii ki bunların anlaşmasında, sözleşmesinde ileri noktaya gidip imza atabilirsiniz. Yani olay Merkür Retrosu'ndan önce başladıysa Bunları sonuçlandırmakla ilgili aksiyona geçebilirsiniz. Bahsettiğim şey yeni işler, yeni projeler, yeni anlaşmalar, yeni sözleşmeler konusunda dikkatli oluyoruz. Bunları finalize edip imzayı atmıyoruz. Merkür Retrosu'nun geçmesini bekliyoruz. Merkür Retrosu geçtikten sonra sağlam kafayla, doğru bir iletişimle, aksamayan bir iletişim ve doğru bilgi kaynakları üzerinden bu yeni projeleri, yeni anlaşmaları, yeni sözleşmeleri tekrar değerlendirip ona göre aksiyona geçiyoruz. Bu çok önemli. Onun dışında mesela yolculuklarla ilgili özellikle kısa mesafe yolculuklarda dikkatli olmak önemli Merkür geri giderken. Araba kullanırken dikkatli olmak, arabayı park ederken ufak tefek aksilikler olabilir. Eğer erteleyebiliyorsanız seyahatlerinizi Merkür Retrosu'ndan, retro bittikten sonra ya da bunları getirebilirsiniz. Tabii ki en önemli konu iletişim konusu. Az önce de söyledim. Çok bariz iletişim aksaklıkları yaşanılabilir. Evdeki çocuğunuzla, eşinizle, iş yerinizdeki patronunuzla, hocanızla karşılıklı birbirinizi ifade edememe ya da aslında ben bunu demek istiyordum da tamamen farklı bir şey söyleme ya da karşı taraftan söylediğiniz şeyin yanlış anlaşılması sıkça başınıza gelebilecek bir durum olabilir. Çünkü zaten Merkür geri hareketi ve bir de iletişim burcunda, İkizler burcunda geri hareket yapıyor. O yüzden 29 Mayıs 23 Haziran arasında karşılıklı birebir ilişkilerimizde insanlarla olayları alttan almanız, tansiyonu yükseltmemeniz, biraz geçiştirmeniz sizin yararınıza olacaktır. Özellikle tavsiye ederim. Evet, şimdi spesifik bazda, yani burçlar bazında acaba bizi Merkür Retrosu nasıl etkileyecek yükselen burcumuza göre? Daha da spesifikleştirelim Merkür'ü ve ilerleyelim. Evet, şimdi yükselen burç bazında Merkür Retrosu'nun yakın zamanda gerçekleşecek Merkür geri hareketinin bizleri daha spesifik bazda nasıl etkileyeceğinden bahsedelim. Öncelikle yükselen koçlar. Merkür Retrosu döneminde, yani 29 Mayıs 23 Haziran arasında zihniniz çok aktif olacak. Sürekli düşünceler zihninizde dans edecek. Geçmişe yönelik konuları tekrar tekrar ele almanız gerekebilir. Yarım bıraktığınız projelerinizi bu dönemde kesinlikle tamamlamalısınız. Bakın, daha önceden başlattığınız yarım kalan işleri tamamlamak için Merkür Retrosu çok ideal dönemlerdir. Lütfen bunu böyle değerlendirin. Bu belki ne zamandır üzerinde çalıştığınız bir kitabın yayınlanmasını getirebilir size ya da yakın çevreniz, akrabalarınız, kardeşlerinizle ilgili iletişimde özellikle zorlanmalar yaşayabilirsiniz sevgili yükselen koçlar, dikkatli olun bu konuda. Evet, yükselen boğalar, Merkür geri hareket yaparken ne zaman 29 Mayıs 23 Haziran arasında nelere dikkat ediyorsunuz? Bu dönemde özellikle masraflar, harcamalar, parasal konularla ilgili bir takım aksaklıklar yaşayabilirsiniz siz sevgili yükselen boğalar. Beklediğiniz para konusunda bu artış olabilir ya da toplu size para gelmesiyle ilgili konularda bir takım gecikmeler yaşanabilir. Ya da biraz daha güdüsel para harcamak söz konusu olabilir. Yanlış para harcama kararları verebilirsiniz. O yüzden biraz Bekleyin. Önemli para çıkışları veya parayla ilgili kararları aslında 23 Haziran'dan sonra almanız sizin için çok daha yerinde olacaktır. Yeteneklerinizi iş hayatında ortaya koyarken çalışma arkadaşlarınızla ya da hani bağlı bulunduğunuz yöneticilerle aranızda biraz gerilim ve tartışma olabilir. Ya da işle ilgili bazı projeleri tekrar tekrar gündeme almak durumunda olabilirsiniz. O anlamda biraz esnek olun. Hani bunu bir krize çevirmeyin şeklinde bir tavsiye verebilirim size. Yükselen ikizler, Merkür geri hareket yaparken yani 29 Mayıs 23 Haziran arasında ilişkileriniz, evliliğiniz veya ortaklıklarınızla ilgili konuların altı çizilecek. Bir kere Merkür sizin burcunuzda geri hareket yapıyor. Bu anlamda çevresel ilişkileriniz, partnerinizle ilişkileriniz, eşinizle ilişkileriniz ya da iş ortaklarınızla olan ilişkileriniz mercek altında. Yani bu insanlarla ne dedim, eşiniz, partneriniz ya da iş ortaklarınızla bir takım iletişim kazaları, iletişim sorunları, karşılıklı yanlış anlaşma gibi durumlar sıkça gündeme gelebilir. O anlamda biraz dikkatli olmanız lazım. Fakat hani eşinizle, partnerinizle, iş ortağınızla daha önceden başlatmış olduğunuz bir takım işler, projeler varsa kesinlikle bunları sonuçlandırmak konusunda gaza basın. Yani onlarda bekleme yapmayın, bekletmeyin. Bunları bir çözüme kavuşturabilirsiniz. Geçmişte kalan konularınızı ilerletme yönünde önemli adımlar atabilirsiniz. Geçmişte yaşanmış bazı özel ilişkiler, aşk ilişkilerinizle ilgili de ayrıca bu Merkür Retrosu'nda eski sevgilinin kapıyı çalması gibi konular gündeme gelebilir. Hani bunu da şimdiden söyleyeyim ama hani bu Merkür Retrosu ile gelen Merkür Retrosu ile geri gidebilir. O anlamda çok da güvenmeyin aslında bu ilişkiye, yani geri dönen eski aşık konusuna derim sevgili yükselen ikizler. Yükselen yengeçler, Merkür geri hareket yaparken biraz sizin böyle kadersel alanınızda, yani gizli kısaklı konuların olduğu alanda Merkür geri hareket yapacak. Bu ne demek? Bir takım gizli düşmanlıklar sıkça yaşama durumu olabilir Merkür geri hareket yaparken ya da söylediğiniz bir şeyler, siz iyi niyetli söylersiniz ama arkanızda bir dedikoduya çevrilip bir gizli düşmanlık malzemesi olabilir. Bu anlamda hani ne konuşuyorsunuz, kime ne söylüyorsunuz, çok da etrafınıza güvenmeyeceğiniz bir dönemdesiniz aslında yükselen yengeçler. Ne zamandan bahsediyorum? 29 Mayıs 23 Haziran'da aslında biraz da etrafınıza karşı sırlı durmanızda fayda var. Çok da anlatmayın bir şey, kimseye güvenmeyin. Bunlar arkanızda size iş çıkarabilir çünkü öyle bir malzeme var ortamda baktığımızda bu Merkür'ün geri hareketinde. Bir de yanlış para harcama kararları da verebilirsiniz sevgili yükselen yengeçler. Bu 29 Mayıs 23 Haziran arasında dikkatli olun. Söyledikleriniz dediğim gibi az önce de başınıza iş açabilir. En güzeli ne sizler için? Merkür geri hareketi yaparken 29 Mayıs 23 Haziran arasında şöyle bilinçaltı çalışmaları yapın. Reiki, meditasyon, astroloji gibi şeylerle ilgilenin, bilinçaltınızı rahatlatın derim. Çok da faydalı olacaktır. Merkür bilinçaltı alanında geri hareket yaparken bir takım böyle çalışmalar yapmak sizi çok rahatlatacaktır. Sevgili yükselen aslanlar, Merkür'ün geri hareketi sizi nasıl etkileyecek? Bundan bahsedelim. Şimdi bu dönemde ne zaman? 29 Mayıs 23 Haziran arasında sosyal çevreniz, arkadaşlıklarınızla ilgili konular, biraz böyle grup çalışmalarında fazlaca aktif olabilirsiniz. Fikir paylaşımlarınız yoğun olabilir. Fakat bazı konularda tekrar tekrar bu işte sosyal çevrenizde, arkadaş ortamınızla tartışma gündeme gelebilir. Biraz orada harareti dengede tutmak, iletişim kazaları konusunda farkındalık yaratmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Tansiyonu yükseltmeyin, karşılıklı alttan alın, olayları büyütmeyin. Daha önceden yarım bıraktığınız bir takım projeleri tamamlamak için çok güzel bir zaman sizler için. O anlamda aslında çok yani yeni gelecek planları değil de daha önceden planladığınız projeleri sonuca ulaştırın derim bu dönemde. Yükselen Başaklar, Merkür geri hareket yaparken 29 Mayıs 23 Haziran arasında iş hayatınız, kariyerinizle ilgili konular biraz dikkat çekecek. Yani bu konular mercek altında. Şimdi bu kariyerle ilgili, iş hayatınızla ilgili daha önceden başlattığınız bir işiniz, projeniz, anlaşmalarınız varsa Merkür Retrosu'nda çekinmeyin, bunları tamamlayın. Aslında hani bu anlamda çok güzel kullanabilirsiniz. Tekrar tekrar bunların üzerinde düşünüp daha önceden başlayan işle ilgili konularınızı sonuca ulaştırabilirsiniz. Fakat yeni projeler konusunda özellikle kariyer, iş hayatınızla ilgili yeni projeler, yeni sözleşmeler, yeni anlaşmalar konusundan tamamen uzak durun. 23 Haziran'dan sonra bunları gündeminize alın. Bir de iş yerinde çalışma arkadaşlarınızla ama özellikle patronlarınızla, yöneticilerinizle biraz daha iletişim kazalarına açık olacağınız bir dönemdesiniz. Karşılıklı gerginlik olabilir. Farkındalık geliştirin ve hani böyle gündemler olduğunda olayı uzatmadan kapatın derim sevgili yükselen Başaklar. Yükselen Teraziler, Merkür sizin daha inançlar, ideolojileriniz, hayata bakış açınızı anlatan alanda geri hareket yapacak. Demek ki ne demek? Biraz inançlarınızı, ideolojilerinizi, hayata bakış açınızı sorgulayacağınız bir dönemdesiniz. Yani bir takım revizeler, düzenlemeler olabilir bu açıdan baktığımda. Ne zamandan bahsediyorum? 29 Mayıs 23 Haziran arasında. Aynı zamanda bu dönemde hani yurt dışı bağlantılı konularınız varsa, yurt dışı ile alakalı konularınız varsa, belki yurt dışı seyahatiniz, gerçi Covid olduğu için hani ona ne kadar o ihtimal çok vermiyorum ama yurt dışı bağlantılı konularınız veya yurt dışı ile ilgili seyahatler varsa bununla konularda bazı aksaklıklar yaşayabilirsiniz sevgili yükselen teraziler. Mümkünse bu konularla ilgili önemli kararlar almayın, önemli imzalar atmayın ya da hani seyahatiniz varsa biraz erteleyebiliyorsanız erteleyin, geri hareket bitsin ondan sonra bu konuları gündeme alın. Yayıncılıkla uğraşan Yükselen teraziler için aslında daha önceden başladığınız bir takım projeleriniz varsa, bu kitap yazma projesi, film projeniz olabilir. Bunları çok güzel hayata geçirebilirsiniz. Yaratıcılık anlamda ortaya güzel şeyler çıkabilir. Fakat yeni projeleri kesinlikle önermiyorum. Akademisyenlik alanında faaliyet gösteren yükselen teraziler için de daha önceden başlattığınız, yarım bıraktığınız yüksek öğrenimle ilgili bir başvurunuz varsa aslında o başvurunuzu tamamlamak için güzel bir fırsat. Aynı şekilde bir master, bir doktora tezi tarzı çalışmalarınız, makale yazıları gibi çalışmalarınız varsa önceden başlattığınız zaman bunları finalize etmek için çok güzel bir dönem. Fakat yeni başvurular, yeni eğitim başvuruları, yeni bir master, doktora çalışması tarzı şeylere girmeyin derim. 23 Haziran'dan sonrasına bırakın. Sevgili yükselen akrepler, Merkür geri hareket yaparken ne zamandan bahsediyorum? 29 Mayıs 23 Haziran arasında ortaklık içeren ailevi bir yatırım, miras konusunda ya da başkalarınızla, bu eşinizle olur, akrabanız, kardeşinizle yaptığınız ortaklı yatırımlarda bazı aksayan konular, revize edilmesi gereken konular ya da yani size tekrar tekrar sorun çıkarabilecek konular gündeme gelebilir. Şimdiden uyarayım. Ödemeler, böyle borçlar, kredilerle ilgili konularda biraz daha hassas olacaksınız bu dönemde. Bir de böyle bir korkularınızı fazlaca krize çevirmek söz konusu olabilir sizin tarafınızda. Biraz böyle farkındalık geliştirin bu konuda. Yani pireyi deve yapmayın, kendinizi boş boşuna strese sokmayın derim. 23 Haziran'dan sonra daha rahatlayacaksınız nispeten. Yükselen yaylar, Merkür geri hareket yaparken ne zaman? 29 Mayıs 23 Haziran arasında. Biraz evlilik hayatınız ya da işte uzun süreli bir beraberliğiniz varsa iş ortaklıklarınız için biraz kritik bir dönem. Yani biraz eşinizle, partnerinizle ya da iş ortağınızla tartışmalar söz konusu olabilir. Yani bir çekişmeler, arada anlaşamadığınız konular, tekrar tekrar bazı konuları tartışmak gerekebilir. Yani bu anlamda biraz karşınızdaki kişiyle, eşiniz, ortağınız, partnerinizle iletişim konusunda yaşayabileceğiniz aksaklıklar konusunda farkındalık geliştirin ve olayı çok büyütmeyin derim. Bu noktada karşılıklı biraz alttan almanız gerekebilecek bir dönem. 23 Haziran'dan sonra rahatlayacaksınız. Belki hani bu yanlış anlaşılma konularında karşılıklı çok rahat çözebileceksiniz aslında. O yüzden birazcık sabretmeniz lazım. Ve tabii ki yeni işlere, yeni anlaşmalara imza atmıyoruz. 23 Haziran'dan sonrasını bekliyoruz sevgili yükselen yaylar. Yükselen oğlaklar, Merkür geri hareket yaparken ne zamandan bahsediyorum? 29 Mayıs 23 Haziran arasındaki dönemde İş ortamınız, çalışma arkadaşlarınız, size bağlı kişilerle iletişim konusunda aksaklıklar yaşayabilirsiniz. Yani birbirinizi net anlayamayabilirsiniz, gönül koyma olabilir. Bu anlamda eğer siz yöneticiyseniz ekibinizle sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Birazcık daha dikkatli oluyoruz. Bakın farkındalık geliştirin lütfen. Merkür bir de iletişimin burcunda geri hareket yapıyor. İş ortamınızda, iş Arkadaşlarınızla veya size bağlı çalışanlarla boş boşuna kötü bir takım iletişim aksaklıkları yaşayıp sonradan pişman olmayın derim. Ağzınızdan çıkacak lafı iki kez düşünerek hareket edin çalışma ortamınızda. Yani bir de böyle sürekli geçmiş konuları tartışıp fakat konuları çözüme kavuşturmakla ilgili bir takım olumlu gelişmeler olabilir. Yani tartışacağınız konu ya da üzerinde durduğunuz konu öncesinde başlayan ve bir kenarda kalmış bir proje ise aslında işle ilgili bunu çok güzel de sonuca ulaştırabilirsiniz. Bunu tavsiye ederim özellikle. Sağlığınız konusunda da lütfen dikkatli olun sevgili yükselen oğlaklar. Özellikle Covid hani ortamındayız zaten ve Merkür de geri hareket yapıyor. Sizin de sağlık alanında geri hareket yapıyor. Bu anlamda bir takım tekrar eden sağlık problemleri yaşanabilir. Bir sağlık problemiyle karşılaştığınızda mutlaka geciktirmeden doktora başvuruyorsunuz. Bu konuyu ihmal etmiyorsunuz açıkçası. Sevgili yükselen kovalar, Merkür Retrosu sizleri nasıl etkileyecek? 29 Mayıs 23 Haziran arasında Merkür İkizler Burcu'nda geri hareket yapacak ve sizin direkt aşk hayatınız, hobileriniz, çocuklarınızla ilgili konuları anlatan hayat alanında geri hareket yapacak. Demek ki bu konular sizin için daha dikkat çekici. Biraz böyle aşkınızla, sevgilinizle veya çocuklarınızla bir takım iletişim aksaklıkları yaşamak, karşılıklı birbirinizi anlamamak ya da tamamen yanlış anlamak, karşılıklı restleşmek şeklinde biraz daha böyle dürtüsel tepkiler olabilir. Biraz dikkatli olmalısınız bu konuda. Farkındalık geliştirmelisiniz. Aşkta da çocuğunuzla olan ilişkinizde de daha yumuşak, daha fedakar olmanız lazım. Alttan almanız gereken bir dönemdesiniz. Biraz esnek olun lütfen. Ve tabii ki aşk evinizde Merkür geri hareket yaparken size geçmişten bir takım aşklar gelip kapınızı çalabilir. Yani bu gayet olabilecek bir şey. Fakat hani ne kadar kalıcı olur bu tekrar geri gelen sevgili konusunda eğer bana sorarsanız Merkür Retrosu ile gelen sevgili Merkür Retrosu bitince tekrar gidebilir. O anlamda da bu çok da güvenmeyin. Bu tekrar kapınızı çalan eski aşklar için derim sevgili yükselen kova. Evet, son burcumuza gelelim. Yükselen balıklar, Merkür geri hareketi sizi nasıl etkileyecek? Merkür 29 Mayıs 23 Haziran arasında sizin ev aile alanında geri hareket yapıyor. Demek ki evle ev içindeki iletişim ortamı, aile ile ilgili konular biraz daha kritik, daha hassas sizin için. Aile fertleriyle, ebeveynlerle ya da aile büyüklerinizle ilişkinizde biraz daha temkinli olmalısınız. Onların sizi anlamasını beklemeyin aslında. Siz kendinizi anlatmaya çalışın ama iletişim konusu zor olacak. Yani gerçekten annenizle, babanızla, ebeveynlerinizle ya da aile büyüklerinizle aile içindeki iletişimde gerginlikler yaşanabilir 23 Haziran'a kadar. Bu noktada aslında farkındalık geliştirip karşılıklı birbirinizi alttan almanız, olayları çok büyütmemeniz, tansiyonu yükseltmemeniz gerekiyor. Onun dışında ev içinde bir tadilat yaptırmak istiyorsanız, evinizi güzelleştirmek istiyorsanız ya da ev almak istiyorsanız, Lütfen Merkür Retrosu bitsin, ondan sonra bu girişimi yapın. Yani 23 Haziran'dan sonra. Çünkü ev ile ilgili konularda bir aksilik yaşayabilirsiniz gayet. Hani ev içinde bir yeri yaptıracaksınız, usta gelmez, paranız boşa gider ya da doğru bir evle ilgili ev alma kararı, gayrimenkul alma kararı veremeyebilirsiniz bu dönemde. Yanlış bir karar alabilirsiniz. Sonradan pişman olmayın. Çok da uzun bir süre değil. 22 günlük bir süreden bahsediyorum. 23 Haziran'dan sonra çok daha iyi karar vereceksiniz ve vereceğiniz karar da sizi mutlu edecektir bu anlamda. Evet sevgili Yıldız Günlüğüm takipçileri, mümkün olduğunca size bu popüler kültürün canavarlaştırdığı Merkür geri hareketinin hangi konularda etkileyebileceğinden size bahsettim. Aslında çok da acayip korkulacak bir durum yok. Sadece biraz dikkat etmemiz gerekiyor. Özellikle iletişim konusuna. Ama hangi alandaki iletişim, zaten üzerinden bir bir geçtim. Her yükselen burca göre hangi alandaki iletişim özellikle zorlanacak veya aksaklıklar yaşanacak. Bu anlamda dediklerimi dikkate alırsanız aslında bu Merkür Retrosu'nu işte böyle üzerinde durulmayacak, kazasız belasız bir şekilde atlatırsınız. Hepinize keyifli günler diliyorum. Yıldızlar hayatınıza ışık tutsun. Sevgilerimi iletiyorum size.